Sevgili dostlar, Türkiye'de öyle hisseler var ki yatırımcısını son 10 yılda gerçekten zengin etti. Bunların ortak bir özelliği var. Düzenli olarak temettü dağıtmaları ve bu dağıttıkları temettüyü de düzenli olarak hemen hemen her yıl artırmayı başarmaları dostlar. Hele siz bir de bu hisselerden aldığınız temettüleri yeniden aynı hisselere enjekte ettiyseniz eğer, inanın bana 10 yılın sonunda elde ettiğiniz sonuç gerçekten muazzam. Bugün videomuzun konusu şu. Eğer bu hisselere bugün hala yatırım yapılabilir mi? Yatırım yaparsak teknik olarak hangi seviyelerdeyiz? Uygun yerlerde miyiz? Kanal diplerinde miyiz? Kanal zirvelerinde miyiz? Bunlara bakacağız arkadaşlar. İlk hissemiz Çelebi. Çelebi biliyorsunuz bende de var. Portföyümde tutuyorum, uzun vadeli portföyümde. Ve sevdiğimiz, güvendiğimiz havacılık sektöründeki dürüst yönetilen iyi temettü şirketlerinden bir tanesi. Bildiğiniz üzere arkadaşlar bu yıl Hindistan operasyonlarıyla alakalı bir lisans iptali söz konusu oldu. Hala hukuki süreç devam ediyor o tarafta. Fakat fiyat bu Hindistan meselesini yaklaşık dolar bazlı %60'a yakın, %50 küsur bir düşüşle bunu zaten bir hayli fiyatladı. Hisseye geniş pencereden baktığımda arkadaşlar ta ki 2000'li yılların başından günümüze uzanan harika çalışan bir kanal var. Fakat 2020 ile beraber, pandemiyle beraber yükselen bir dolar bazlı kanal yapısı var. Kırmızı renkte dikkat edin arkadaşlar. Kanal dibine her geldiğinde fiyat muhakkak buradan yukarı yönlü hareketine başlıyor. Geçtiğimiz ay Ekim ayında bir kez daha buraya geldi. Ekim ayının aylık mumu bir doji arkadaşlar. Biliyorsunuz doji bir kararsızlık mumudur. Fakat diplerde ve tepelerde bunu görüyor olmamız bizim için bir işarettir. Eğer bunu dipte yakalayabilirsek ve ardından gelen ikinci mum yeşil renkli mum olursa, bir teyit mumu niteliğinde olursa fiyat buradan dönüp yukarı yönlü hareketine başlayabilir. Çelebi için güncelde bu yükselen kanal yapısının dibinde olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Eğer elinizde yoksa buradan maliyet yapıp bu kanal dibi kırılmadığı sürece taşıyabilirsiniz. Eğer bu kanal kırılırsa tabii ki Çelebi maalesef bir önceki anlattığım gibi büyük kanalın alt bandına kadar beklemek gayet makul arkadaşlar. Benim elimde yüklü miktarda var. Bu kanal alt bandına inse dahi benim için çok çok büyük bir fırsattır uzun vadede. Zira kanal zirvesi arkadaşlar zamansallıkla beraber yaklaşık olarak 200 dolarların üzerine işaret ediyor. Fiyat güncelde 39 dolar. Tekrar ediyorum, kırmızı renkli kanal alt bandı kırılmadığı sürece taşıyabilirsiniz. Kırılırsa eğer risk iştahınıza göre stop olmak sizin elinizde, bilginiz olsun. Geldik ikinci hissemiz arkadaşlar, Jantsa.
Hatırlayanlar vardır, 2019-2020 civarlarında çok çok iyi analizler paylaşmıştım bununla alakalı ve gerçekten çok iyi kazanmıştık. Dikkat ediyorsanız eğer halka arzından sonra tarih vermek gerekirse 2013'ün Kasım ayında bir zirve görüyor dolar bazlı. Ardından bir çanak formasyonu oluşuyor. Bu görmüş olduğunuz çanağı tam olarak ikiye katladı arkadaşlar. Pandeminin ardından gelen parasal genişlemeyle beraber Nisan 2021'de düzeltilmiş fiyatla 1.84 doları gördü. Ben iyi hatırlıyorum, 996 TL'yi görmüştü zirve olarak. Onu iyi hatırlıyorum. Ardından geri salınıp bölünmüştü. Dostlar, güncelde simetrik bir üçgen sahibiz. Fakat bu üçgen kırılmış ve hatta bir düşüş onayı alınmış olabilir. Ne diyoruz arkadaşlar? Burada son yapmış olduğu bu devasal büyük ralliye bir Fibonacci attığımda Fibo 0.382 seviyesi 45 centten geçiyor arkadaşlar. 45 cent kırılmadığı sürece benim için burası maliyet yapmak için uygundur. Ancak bu risk iştahı kabarık arkadaşlar için geçerli. Çünkü buradaki formasyon eğer aşağı yönlü çalışacaksa burada işler biraz tatsızlaşabilir, onu belirteyim. Ne diyoruz? 45 cent kırılmadığı sürece elimde tutabilirim. Fakat kırılırsa daha önce 2013'te görmüş olduğumuz zirveye yaklaşık olarak 25 centlere kadar maalesef Jansa'nın inme potansiyeli var. Ancak dediğim gibi 45 cent dolaylarından maliyetlenip bunu yakın takibe alıp 45 cent kırılırsa stop olmak koşuluyla yukarı yönlü hedef olarak belirleyebilirsiniz ve eğer yukarı yönlü giderse de 1 doların üzerinde bir hedefi var. Bilginiz olsun. Yaklaşık olarak %100'ün biraz daha üzerinde. Jantsa iyi bir şirkettir. Avrupa'daki en büyük rakibiyle ortaktır. Güzel temettü verir. Vesaire vesaire. Siz artık temel bakımından araştırmanızı yaparsınız. Üçüncü hissem arkadaşlar yine temettü portföylerinde hiç rastlamadığım ancak gerçekten yıllardır güzel temettü dağıtan, çok da güzel fiyat bakımından prim yapan bir hisse senedi. Sodaş Sodyum Sanayi arkadaşlar. Kora ailesinin şirketi, onu belirteyim. Alkim'in sahibi olan Kora ailesinin şirketi. Aynen Jansa'da olduğu gibi arkadaşlar halka arzıyla beraber görmüş olduğu zirveden bir çanak oluşuyor. Bu çanağı tam olarak ikiye katlıyor ve ardından salınım geliyor arkadaşlar. Fiyat güncelde 6.23 dolar benim için geçilmesi gereken en önemli direnç seviyesinde. Ancak şu anda oraya bir hayli uzak durumdayız. Tarih vermek gerekirse Ağustos, Eylül 2018'den günümüze gelen ve yükselen bir dolar bazlı kanal yapısı var. Kanal dibine geldiğinde fiyat tekrar yükselmeye başlıyor. Kanal zirvesine geldiğinde gördüğünüz gibi düşüyor arkadaşlar. Fiyat güncelde Kanal dibine çok çok yakın. Sadece 2 aylık bir, özür dilerim 1 aylık bir Mayıs 2025'te bir ihlal var. Onun dışında bu kanal dibi çalışmaya devam etmiş. Fiyat vermek gerekirse arkadaşlar önümüzdeki ayın fiyatını veriyorum. 2.67'nin dolar bazlı söylüyorum. 2.67'nin üzerinde kaldığı sürece Sodaş Sodyum Sanayi uzun vadeli portföylerde değerlendirilebilir. Eğer geçmişteki performansını sergilerse ve bir kez daha kanal dibinden kalkıp kanal zirvesine giderse gerçekten yani yaklaşık olarak 50 dolarlara yelken açıyor. Muazzam bir kazanç söz konusu. Çok da güzel temettü dağıtır. Halka arzından günümüze baktığınız zaman da performansı gayet iyidir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Geldik yine neredeyse hiç görmediğim temettü portföylerinde Borusan Yatırım. Yani inanılmaz boyutta temettüsünü artırmış olan bir şirket, bir yatırım şirketi. Birçok şirkette yatırımı var. Yani sizin bir fon gibi düşünün. Birçok şirket arkadaşlar yatırım yapan bir şirket Borusan Yatırım. Ve 2001-2002 yılından günümüze uzanan dolar bazlı grafikte muazzam da çalışan bir kanal yapısı söz konusu. Tarih vermek gerekirse eğer 2021'de ve son olarak da 2024 Mart ayında bu kanalın zirvesi görüldü. Buradaki yükselen trendim de maalesef kırıldı. Fiyat dikkat edin nereye indi? En kötü yaşadığımız dönemlerde bile kanal dibine inmedi arkadaşlar. Bu büyük kanalın pivot seviyesi, yani kırmızı renkli orta seviye. Buraya pivot seviyesi diyoruz. Fiyat pivot seviyesine indi arkadaşlar. Pivot seviyesini artık dip olarak kullanabiliriz. Yani bu kanalı ikiye bölersem eğer pivotun altı benim için ayrı, pivotun üst seviyesi benim için ayrı bir oyun alanıdır arkadaşlar. Gene rakam vermek gerekirse eğer yaklaşık olarak 51 doların üzerinde kaldığı sürece, şu anda 55,5 dolar, 51 doların üzerinde kaldığı sürece 200 küsur dolarlar hedef olarak masaya gelebilir, bilginiz olsun. Borusan Yatırım iyi bir şirkettir. İyi temettü dağıtır. Performans bakımından Ege Endüstri gibi, İsmen gibi şirketleri aratmayacak bir performansı vardır. Onu da belirteyim. Tabii ki gelecekte de bu performansı göstereceğin garantisi yok. Ancak sadece risk analizi yapıyoruz. Diyoruz ki 51 doların üzerinde kaldığı sürece ben Borusan Yatırımı alırım, toplarım. 51 doların altına inerse de tekrar kanal dibine inme potansiyeli olduğundan dolayı oradaki %3, %5, belki %10 zararı muhakkak kabul edip stop olmak zorundayım. Aksi halde küçük zararları kabul etmezseniz eğer çok daha büyük zararlarla karşılaşmanız olasıdır, bilginiz olsun. Dostlar 5. hissem benim de portföyümde olan ve Sanıyorum Ford'u geçti. Biliyorsunuz bende yüklü miktarda Ford var. Sanıyorum son alımlarımla beraber oran bakımından Ford'u geçti arkadaşlar. İsmen. Dostlar, İsmen'in dolar bazlı grafiği 2018 Ağustos ayından günümüze geliyor ve yine diğerleri gibi muazzam çalışıyor arkadaşlar. Kanal diplerinde gördüğünüz gibi fiyat yükselmeye devam ediyor. Kanal zirvesine geldiğinde de fiyat düşüyor. Şu an güncelde kanal dibinde değiliz. Fiyat 95 sentten geçiyor. Ancak kanal dibim yaklaşık olarak 88 sent. Eğer bir bahaneyle buraya inerse ki 88 sent artık çok da bir şey kalmadı. Ben muhakkak uzun vadeli portföylerde maliyet yapılması gerektiğini düşünüyorum. Elbette ki 88 sent aşağı yönlü kırılırsa muhakkak stop olmanızı da tavsiye ediyorum. Eğer 2018'den beri çalışan kanal çalışmaya devam ederse ve şöyle bir hareket yaparsa yaklaşık olarak arkadaşlar 4-4,5 dolarlar bizim hedefimiz İsmen'de. Yine İsmen az önce anlattığım diğer hisseler gibi geçmişten günümüze muazzam performans sergilemiş olan, dağıttığı temettü sürekli artırmayı başarmış olan bir hisse senedi. Özellikle İsmen'de <clears throat> geçmişte yatırım yapıp aldığınız temettüleri de sürekli olarak İsmen almaya devam etseydiniz eğer, bugün güncelde şu göstermiş olduğu kötü performansa rağmen dostlar muazzam bir sonuç elde edecektiniz. Dikkat ederseniz eğer 26 aydır dolar bazlı %33 düşmüş durumda. 26 aydır. Bu düşüşe rağmen Borsa İstanbul'daki en çok kazandıran temettü şirketlerinden biri diyebilirim İsmen için, bilginiz olsun. Dediğim gibi bu videonun amacı geçmişte temettü yatırımı yapıp uzun vadeli düşünen insanları zengin etmiş olan hisse senetlerinin güncel teknik görünümlerine bakmaktı. Gördüğünüz gibi 5 tane hisseyi kanal diplerinde veyahut da kanal dibine yakın seviyelerde şu anda yakalamış durumdayız. Yani hala kaçan göçen bir şey yok. Hala ben Borsa İstanbul'un uzun vadeli bakıldığında ciddi bir fırsat yarattığını, fırsat verdiğini düşünenler taraftayım. Bilginiz olsun. Eğer kanala hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın, iyi pazarlar.